ElKebir, Allah'ın en güzel isimlerinden biridir. Onun büyük azametli her şeyin üstünde olan zatını ifade eder. Allah'ın 99 isminden biri olan ElKebir, onun istisnai kudretini ve büyüklüğünü gösterir. Kur'an-ı Kerim'de O yücedir, büyüktür, Ra'd 13-9 buyurulur. ElKebir, Allah'ın zatının ve sıfatlarının akıl almaz bir büyüklükte olduğunu, her şeyin onun iradesine tabi olduğunu bildirdi. Bu, onun ulusunun ve onun gücünün yetmesinin bir tecellisidir. ElKebir, büyük, azametli anlamına gelir. Allah, kainatın yaratıcısıdır. Gökleri ve yeri yoktan var olan, her şeyi kuşatan O'dur. Göklerin ve yerin yaratıcılığı O'dur. O çok büyüktür. Mü'min 40-57. Onun büyüklüğü hiçbir şeyle karşılaştırılamaz. Ne akıl ne hayal onu tam anlamıyla kavrayabilir. El-Kebir'in tecellisi insanı hayrete düşürmek, Allah'ın azameti karşısında kulun küçüklüğünü hatırlatır. Bu isim onun her şeyin kadir olduğunu, her şeyin ona dayandığını gösterir. Peygamber Efendimiz S.A.V. El-Kebir'in büyüklüğünü ümmetine öğretmiştir. Ey Allah'ı Sübhanallahil Kebir diyerek zikretmiş, onun azametini ona anmıştır. Bir hadiste, Allah'tan başka ilah yoktur, O büyük ve yücedir. Buhari Tevhid 22 buyurmuş. El-Kebir'e imanın genişlemesi vurgulanmıştır. Müslümanlar da bu yolda Allah'ın büyüklüğünü tesbih eder, YaKebir diyerek ona sığınır. ElKebir her şeyden büyüktür. Dünya nimetleri, insan gücü, kainatın genişliği, hepsi onun büyüklüğü yanında küçük. Onun kürsüsü gökleri ve yeri kaplanmıştır. Bakara 2-255. Mümin bu isme sığındığında Allah'ın her istediğini galip olduğunu bilir. Ona teslim olur. ElKebir kulunu da şereflendirir. Ona kulluk edenleri yüceltir. Allah büyüktür, ona hamdolsun. Hac 22-62. ElKebir kalplere heybet verir. Allah'ın büyüklüğünü anlayan kul kibirden arınır. Onun azameti karşısında tevazu bulur. YaKebir beni sana layık kıl duası bu bilincin ifadesidir. Allah zatıyla büyüktür. Kullarını da ona yakınlıkla yükseltir. Günümüzde El-Kebir'in anlamı bize tevazu öğretmektedir. Dünya geçicidir ama El-Kebir'in ebedidir. Ona sığınalım. YaKebir, bizi koru. ElKebir, azametin kaynağı, kalplerin dayanağıdır.